Yapılacak. Kılavuzun yayınlanmasıyla bazı değişiklikler olduğunu gördük. Adaylara bu konularda bilgi vermek isterim. İkinci basamak sınavı dediğimiz alan yeterlilik testi A Y T'de geçen yıllarda yüz seksen olan baraj yüz yetmişe çekildi. Pandemiden ötürü ikinci dönemde öğrenciler örgün eğitimden uzak kaldıklarından dolayı bunun bir etkisi olacaktır yerleştirmelerde. Birinci basamak sınavı dediğimiz T Y T'de ise bir değişiklik yok. Orada yine yüz elli barajı geçerli. Başarı sıralarıyla ilgili de değişiklikler oldu. İki yeni bölüme başarı sırası geldi. Eczacılık fakültelerini tercih edecekler öğrenciler için yüz bin başarı sırası ve diş hekimliğini tercih edecek öğrenciler için de seksen bin başarı sırası geldi. Hukuk fakülteleri için geçen yıl yüz doksan bin olan başarı sırası yüz yirmi beş bine çekildi. Bu önemli bir fark. Diğer başarı sıraları olduğu gibi duruyor. Neydi bunlar? Mühendislikler üç yüz bin, öğretmenlikler P D R dahil üç yüz bin, e, mimarlık fakülteleri iki yüz elli bin ve tıp fakültesi elli bin. Vakıf üniversitelerindeki tam bursluluk oranı geçmişlerde biliyorsunuz yüzde on kadardı. Toplam kontenjanın yüzde onu kadardı. Bu yeni bir kararla hem kanuna bağlandı hem de yüzde on beşe çıkarıldı. Bir de vakıf üniversitelerindeki yüzde yetmiş beş burslu kontenjanlar kaldırıldı. Dolayısıyla şu anda kılavuzda vakıf üniversiteleri kontenjanlarında toplam kontenjanların yüzde on beşi kadar tam burslu göreceksiniz. Bu da puanlarda bir oynama yapacaktır. Tam burslu kontenjanları hedefleyen öğrenciler için söylüyorum. yüzde elli kontenjan artışı puanlarında bir esneme yaratacaktır tam burslarda. Ayrıca yetmiş beş burslu kontenjan göremeyeceksiniz. elli, yirmi beş veya tam ücretli kontenjanlar göreceksiniz. Peki tercih yaparken nelere dikkat etmek gerekir? İlk uyarım, bakınızlara, özel koşullara mutlaka dikkat edin. Tercih listenizde bulunan bir bölüm için kılavuzdan özel koşullarını, bakınız maddelerini mutlaka okuyun. Tercih yaparken puan elbette önemlidir ama puan dediğimiz şey aslında bir başarı sırasına dizme aracıdır. Dolayısıyla başarı sırası üzerinden daha doğru bir tercih yapabilirsiniz. Adaylar tercih listesi oluştururken kendi başarı sıralarına uygun bir tercih havuzu oluşturmalılar. Düşündüğünüz bölüm, düşündüğünüz üniversite, düşündüğünüz şehirleri bir havuza koyun. Kendi başarı sıranızın daha yukarılarından başlayarak daha aşağılarına kadar bölüm seçebilirsiniz. yirmi dört tercih hakkınız var. Tümünü kullanmak zorunda değilsiniz. Dolayısıyla yirmi dört veya daha fazla tercihten oluşan bir havuz oluşturup sonrasında bunları bir sıraya dizmeniz gerekecek. altı on dört Ağustos tarihleri arasında yapacağınız bu sıralamada dikkate almanız gereken tek şey kendi istek sıranızdır. Puana göre dizmek, başarı sırasına göre dizmek yanlış tercihtir. Tek önemli kriter var, o da sizin isteğinizdir arkadaşlar.
Bir havuz oluşturdunuz, on tercih, yirmi tercih, otuz tercih, her neyse. Bunu sıraya dizeceksiniz. Kendinize sormanız gereken tek bir soru var. Bu tercihler arasından en çok hangisini istiyorum? Bu sorunun yanıtını birinci tercih olarak yazacaksınız. Sonra kalanlar arasından en çok hangisini istiyorum? İkinci tercih. Kalanlar arasından en çok hangisini istiyorum? Üçüncü tercih. Böyle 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 tercihlerinizi dizeceksiniz. Nereye kadar? Eğer yirmi dörtten fazla tercihiniz varsa yirmi dörde kadar dizersiniz. Daha az tercihiniz varsa kaçta bittiyse oraya kadar dizebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken yegane koşul, kazandığınızda üzüleceğiniz bölümü yazmamaktır arkadaşlar. Kazandığınızda memnun olmayacağınız, mutlu olmayacağınız bir programı yazmayın. Başarı sıranızdan ya da puanınıza göre yukarı aşağı istediğiniz gibi esneyebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yoktur. Ama kazandığınızda mutlu olmayacağınız, gitmeyeceğiniz bölümü yazmayın. İki nedenden dolayı. Birincisi başkasının hakkını yersiniz, o bölüme yerleşecek. İkincisi de gelecek sene yerleştirme puanınız hesaplanırken ortaöğretim başarı puanınızdan gelen puan yarıya düşecektir. Bir de şu ölü tercihten bahsedelim. Nedir ölü tercih? Daha düşük puanlı bir bölümü daha yüksek puanlı bir bölümün üstüne yazmaktır ölü tercih. Ne demek bu? Listeyi istek sıramıza göre sıraladığımızda daha düşük puanlı bir bölüm daha yüksek puanlı bir bölümün üstüne gelebilir. Buna ölü tercih denir ama bunun hiçbir önemi yoktur. Tercihin ölüsü dirisi olmaz. Tercih sizin seçiminizdir. Dolayısıyla daha düşük puanlı bir bölüm daha çok istediğiniz için üst sırada. Teknik olarak çok puan farkı varsa alttaki tercihin gelme olasılığı yoktur. Zaten gelecekse üstteki gelir diye ölü tercih denir ama bunun için bir sakıncası yok, sakınca yoktur. Eğer yirmi dört tercihi sığdırmakta zorlanıyorsanız en fazla alttaki tercihi çıkarabilirsiniz. Ama tekrar ediyorum, isteğiniz öyle olduğu için düşük puanlı bölüm yüksek puanlı bölümün üstüne gelebilir. Hiçbir sakıncası yoktur. Vakıf üniversitelerini tercih edecek adaylar burs ve indirim durumlarını incelemeli, özel koşullardan, bakınızlardan ve nasıl bir ücretle karşı karşıya kalacaklarını öğrenmeliler. Covid on dokuz nedeniyle bildiğiniz üzere bütün üniversitelerimiz uzaktan eğitime geçtiler bahar döneminin ortasında. Üniversite tercih ederken üniversitelerin uzaktan eğitim altyapılarına, yetkinliklerine dikkat edilmesini öneririm. Zira e, pandemi devam etse de etmese de bundan sonra uzaktan eğitim, karma eğitim, hibrit eğitim hep gündemimizde olacak. Türkiye'de yüksek öğrenim gören öğrenciler büyük oranda yaşadıkları şehirden başka şehirde eğitim görüyorlar. Dolayısıyla başka bir şehirde bir bölüm tercih edeceksiniz. Üniversitenin bulunduğu şehrin, bulunduğu ilçenin yurt olanaklarına, konaklama olanaklarına özellikle dikkat etmenizde fayda var.
Çağımız yetkinlik çağı. Hangi üniversitede, hangi bölüm okursanız okuyun, belli yetkinlikleri kazanmış olmanız gerekiyor. Dolayısıyla üniversite öğrenciliğiniz sırasında bu yetkinlikleri kazanacak etkinliklerden uzak durmayın. Bir de dünya artık küreselleşti. Uluslararası hareketlilik kolaylaştı. Bütün üniversitelerimizin Erasmus anlaşmaları var. Bunu önünüze hedef olarak şimdiden koyun ve en az bir döneminizi Avrupa'da bir okulda, farklı bir kültürün içerisinde, farklı bir eğitim sistemi içerisinde Avrupa Birliği fonlarıyla alın. Tercih yaparken uzmanlardan yardım almaktan çekinmeyin. Birçok üniversite, birçok eğitim kurumu online ve yüz yüze tercih danışmanlığı desteği veriyor adaylara. Bunlardan gerek yüz yüze gerek online olarak yararlanmaktan imtina etmeyin. Tercih zor bir süreç değil. Ancak biliyoruz ki siz son bir senedir yoğun bir şekilde sınava hazırlandınız ve bu konulara eminim çok kafa yoramadınız. Kılavuz yayınlandı. Bütün kurallar kılavuzda var. Şüphe ettiğiniz bir şeyde açın kılavuzu, kılavuza bakın. Ama tekrar ediyorum, uzmanlardan online ya da yüz yüze tercih danışmanlığı almaktan imtina etmeyin. Beykoz Üniversitesi olarak gerek kampüslerimizde yüz yüze, gerek online, gerek WhatsApp üzerinden tercihlerinizle ilgili her türlü sorularınızı yanıtlamaya hazırız. Kampüslerimizde ve online ortamlarda tercihlerinle ilgili her türlü soruya yanıt e, vermek için seni bekliyoruz.